Ne haber? Hepinize merhabalar arkadaşlar. İlk baştan söyleyeyim, kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Şimdiki videomuz ne? Onu bahsedeyim. Yon tabanca videosu ama yeni bir tabanca. Şurada arkadaşlar, dur alayım. Alıyorum. Aldım. Bunun da bir hareketi var. Tüf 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 tüf. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tabancası olan gelsin merhaba. Ya evimin numarasını da vereyim. İsteyen gelsin. Tamam. Bahar Sokak. Buhar Sokak 218 A blok. Gelsin.